Para oyunu, kıyametin ekonomik arenası. Dünya acımasız bir rekabetin ve zenginlik hırsının karanlık gölgesinde titriyordu. Para oyunu adı verilen bu oyun, insanlığın sonunu getiren küresel ekonomik savaşın ortasındaki çılgın bir yarıştı. Oyuncular, bireylerin, dev şirketlerin ve manipülatif liderlerin rolünde dünya ekonomisini şekillendirme ve kontrol etme mücadelesine giriştiler. İktidar için her türlü hileye başvuruldu, dürüstlük ve ahlak gölgede kaldı. Bu oyunda ticaretin ötesinde karanlık bir oyun vardı. Gözlerden uzakta yapılan anlaşmalar, kara para aklama operasyonları ve acımasız rekabet oyuncuların kalplerindeki insanlık izlerini silmeye başladı. Başarı için her türlü fedakarlık ve tehlikeli hamle yapılabilirdi. Zenginlik kazanmak için yapılan her adım dünyayı daha da kaosa sürüklüyordu. Şehirler terk edilmişti, doğa tahrip edilmişti ve insanlık açgözlülüğün pençesinde çaresizce çırpınıyordu. Oyunun sonunda kazananlar enkazın üstünde otururken kaybedenler ise yok oluşun karanlık boşluğuna itilirdi. Para oyunu dünyayı saran korku ve umutsuzluğun hüküm sürdüğü bir kıyamet arenasıydı. Zenginlik, güç ve iktidar hırsı insanlığı kendi yok oluşunun eşiğine sürükleyen kaosun kaynağıydı.